Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinlik U C Station'dan bahsedeceğim ve sonrasında ucuz U C alabileceğiniz etkinlikler neler, bunlardan bahsedeceğim. Sonrasında Android ve iOS cihazlar arasındaki U C fiyat farklarından da bahsedeceğim. Şimdi öncelikle yeni etkinlik U C Station'ı bir inceleyelim. dördüncü ayın yirmi dördünde geldi, dördüncü ayın otuzunda sona eriyor etkinlik. Her gün iki defa ücretsiz çevirme hakkınız var. Çevirdiğiniz diye satın almak zorunda değilsiniz. Şimdi bir döndür diyelim. yedi liraya yüzde otuz bonus geldi. yetmiş sekiz U C. Satın alma miktarı ve bonus miktarı var gördüğünüz üzere. Günde iki defa çevirme hakkınız var. İki defa çevirme hakkınız bittikten sonra buradan satın alma miktarını veyahut bonus miktarını U C ile yenileyebiliyorsunuz. Ben her zaman ücretsiz iki defa çevirdim. Bana uygun gelen şeyleri satın aldım. U C Station etkinliği gayet uygun bir etkinlik. Ucuza U C alabilirsiniz. Şimdi buradan çıkışımızı yapalım. Ee, ve bu U C Station etkinliğinde satın alım yaparsanız Exclusive etkinliğinden de özel kupon kazanıyorsunuz. Bundan da bahsedeyim. Ne diyor? U C Station'dan altmış U C al. Onun haricinde etkinlik takvimine geçiş yapıyoruz. Ee, bakın burada U C Station altmış U C al, yüz yirmi U C al, yüz seksen U C al, iki yüz kırk U C al, üç yüz U C al diye görevler var. Bu görevleri tamamlarsanız totalde altı tane özel kupon kazanıyorsunuz. Özel kuponlar ne işe yarıyor derseniz buradan bir defa beş defa ilerle diyerek çarkı ilerletiyorsunuz. Çarktan rastgele eşyalar geliyor ve bu gelen eşyalarla da ilerleme sağlıyorsunuz. Şimdi göreceksiniz zaten beş defa ilerleye bastım. Bakın yüzde on kask ilerlemesi geldi. yüzde kırkta yüzde elli olacak. yüzde beş çanta iler yüzde beş mi? Pardon, yüzde on çanta ilerlemesi geldi. Bakın bu şekilde. Şu an yüzde altmış beş oldu kask. Çantamızı da aldık. Mekanik dövme sırt çantası. <laughs> Mexaniki'nin anlamı da mekanik bu arada. Adıma göre çanta olmuş. Kask ve set kaldı alamadığım. otuz yedi otuz sekiz kuponum vardı ama hep böyle yüzde beş yüzde beş olarak ilerledim. Az eşya geldi. Gayet güzel bir şey, sırt çantası. Bu arada Exclusive etkinliğinde alacağınız eşya kalmadıysa o çark kısmından Ödülleri al kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz, etkinlik dükkanından satın alım yapabilirsiniz. Buradan set, başlık, sırt çantası ve indirim kuponu alabilirsiniz. Bilginize sunarım. Bazı oyuncular işte kuponlar boşa gidiyor falan ne yapabiliriz diye sormuştu. Buradan da onlara duyuru olsun. Growing Pack etkinliği var. Bu Growing Pack etkinliği şu şekilde ilerliyor. En sondaki paketi satın alırsanız beş yüz U C harcıyorsunuz. beş yüz U C'niz geri iade geliyor. Bu Growing Pack etkinliği de gayet uygun bir etkinlik. Sondaki paketi satın alırsanız kırk kristal ve silah deseni size bedava gelmiş oluyor. Ama U C'niz varsa. beş yüz U C harcıyorsunuz gelişim puanı ile birlikte. beş yüz U C'niz geri iade geliyor. kırk kırmızı kristal ve silah deseniniz de size hediye kalıyor. Onun haricinde Daily Special diye bir, e, görev daha var. Etkinlik daha var. Daily Special Bundle. Bu da günlük sınır bir tane. Her gün bir adet paket satın alabiliyorsunuz. Paketin içinde neler var derseniz bu paketin içi bölgeden bölgeye değişiyor. Bazı bölgelerde elli U C veriyor. E, Türkiye'de yirmi beş U C, bir adet premium sandık kuponu parçacığı ve gümüş parçacık. Sağ kısımda ödül havuzu var. Sandığı beş defa açtığınızda size rastgele bir garanti öğe veriyor. Ben P E S'i açtığım için bu P E S kuponu, e, boşa gitti. Ve beş defa açtınız ve rastgele bir ödül geldi. E, ödülünüz burada duruyor. Siz ödülünüzü alabiliyorsunuz. Onun haricinde, e, her günde buradan size gümüş parçacık veriyor oyun. Buradan gümüş parçacığı toplamayı unutmayın. Şimdi ben satın alımı bir yapayım. Ödeme başarılı oldu. Ee, bu paket bölgeden bölgeye değişiyor. Bazı bölgede elli U C oluyor. Şu an biz iki liraya Daily Special Bundle'dan paket satın aldık. Ama Android'den alırsak üç lira oluyor. Şimdi market U C fiyatlarını bir karşılaştıralım. altmış U C Android'de on bir lira. Ee, iOS'ta on yedi lira. üç yüz yirmi beş U C Android'de elli beş lira. Ama iOS'ta seksen beş lira. altı yüz altmış U C yüz on lira Android'de, iOS'ta ise yüz yetmiş lira. Ee, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz. bin sekiz yüz U C iki yüz seksen T L Android'de, e, iOS'ta ise dört yüz yirmi T L. üç bin sekiz yüz elli U C altı yüz T L Android'de, iOS'ta ise sekiz yüz elli T L. En sondaki paket sekiz bin yüz U C bin iki yüz T L Android'de, e, iOS'ta ise bin yedi yüz T L. Eğer satın alım yapacaksanız Android bir cihazdan satın alım yapın. Ee, ucuz U C etkinlikleri var. U C Station var, Daily Special var. E, Growing Pack etkinliği ucuz U C değil ancak beş yüz U C harcarsanız beş yüz U C'niz geri geliyor. Aldığınız hediyeler yanınıza kar kalıyor.
Ee, başka U C sayfalarına bakarsanız fiyatın daha pahalı olduğunu görürsünüz. Eğer U C satın almak istiyorsanız U C Station ve Daily Special Bundle etkinliğini bekleyin. Ee, bu etkinliklerden ucuz U C alıyorsunuz ve U C aldıkça Exclusive etkinliğinden özel kupon kazanıyorsunuz. Bu özel kuponlarla da kalıcı ödüller tekrardan kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere bu ödüller sonradan değişiyor. Şimdi bu etkinlik üçüncü ayın on sekizinde geldi. beşinci ayın sekizinde bu etkinlik sona eriyor. Etkinlik sona erdikten sonra ödüller değişiyor. Yani gayet güzel bir etkinlik aslında. Buradan satın alım yapmak daha karlı. Tabii ki de e, fikirler farklı olabilir. Ancak U C Station ve Daily Special e, etkinliği gayet süper bir etkinlik. Satın alım yapacaksanız U C Station ve Daily Special etkinliğini bekleyin. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Bu arada U C Station etkinliğinde satın alım yaptığımızda nasıl gözüküyormuş? Bunu da göstereyim sizlere. Merak eden oyuncular olacaktır. Şimdi yedi liraya yetmiş sekiz U C alıyoruz. Normalde bir bakalım. Ee, altmış U C on bir lira. Ama U C Station etkinliğinde biz yetmiş sekiz U C'yi yedi liraya alıyoruz. Gayet uygun. Satın alıyorum. Şu an satın alma başarılı oldu. Şu an satın aldığınızda direkt olarak hemen size veriyorlar U C'yi. Bir defa daha çevirme hakkımız varmış. otuz üç liraya yüzde kırk indirim geldi. otuz üç T L'ye dört yüz elli beş U C. Bakalım otuz üç T L'ye biz marketten ne alabiliyoruz? elli beş T L üç yüz yirmi beş U C var. altmış U C on bir T L var. Fiyatların uygunluğunu sizler de karşılaştırabilirsiniz. Gayet uygun bir etkinlik. Ee, benim şu an hesabımda bakiye yok. Bir aktarım yaptıktan sonra bu paketi de satın alacağım. Elimden geldiğince U C Station etkinliğinden U C alımları yapıp stok yapıyorum. Siz de yapmanızı öneririm. Burası bir tanıtım kanalı. Bu arada bakın özel kuponum da geldi. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz.